Tamam Layla. Bu yavru kuşlara uçmayı öğretmeliyiz. Yani yavaş ve istikrarlı. Aa, Layla yavaşla.
Hallederim.
Ha, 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 ha. Aa, dikkat et. Aa. Oh.
Ah.
Büyü. Herkes iyi mi?
İyiyim. İnsan ol. Çok tuhaf. Yavru kuş ol.
Layla, Pockite'ın kırılmış olabilir.
Hı? Oh, olamaz. Hayır, hayır, hayır. Bu gerçek olamaz.
Onarmanın bir yolu olduğuna eminim. Bu iş tamamen kontrolümüz altında.
Oh, hiçbiri olmadı.
Dert etme. Büyük annemin antik parşömeni kesin ne yapılacağını biliyordur. <clears throat> Pockite e, kırılgandır. Pockite e, sınırlıdır. Pockite suyun parladığı alacakaranlıkta bulunmaktadır.
Bir bilmece mi? Bu işin temeline asla inemeyeceğiz.
Suyun parladığı
Parıltı koyu.
Parıltı koyu.
Büyü.
Aa, tam vaktinde. Parıltı koyuna hoş geldin Polly.
Hiç ürkütücü değil Gilda.
Gilda, Pockite'ım kırıldı.
Parıltı koyu yeni bir Pockite temin edebilir.
Aa, tamam. Pockite mağarası.
Doğayı zorlayamazsın. Beklemelisin. Bir Pockite bir ayda, otuz yılda ya da bir günde düşebilir.
Otuz yıl mı? O zamana kadar yaşlanırım.
Buradaki uzman Gilda Layla. Galiba beklememiz gerek.
Yardım için sağ ol Gilda.
Oh.
Bu şekilde ebediyen bekleyemem.
Sabırlı olman gerekiyor Layla.
Evet. Parıltı koyunun doğasıyla oynamak istemezsin.
Gilda'nın da.
Aa, neden şu ağaca tırmanmıyoruz? Pockite düştüğünde bize iyi bir görüş sağlar, değil mi?
Kulağa iyi bir fikir gibi geliyor, değil mi Layla?
Ee, şey, bu iyi olmaz.